Teknoloji Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yapacağımız konu videoda ücretsiz ve programsız bir şekilde banner nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar banner'ı yapacağımız site Canva sitesidir. İlk öncelikle bunun linkini videonun altında vereceğim arkadaşlar. Ben burada biraz baktım, araştırdım, sizin için nasıl banner yapılacağını öğrendim ve size göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten program bilmeyen veya parası olmayan kişiler burada Canva'da 2-3 dakikada, 5 dakikada, maksimum 10 dakikada banner yapabileceğini iddia ederim arkadaşlar. Gerçekten yani boşuna para vermeye gerek yok. Program da öğrenmeye gerek yok. Buradan direkt yapıp banner'ınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten videonun altını linkte vereceğim arkadaşlar. İlk önce siteye giriyoruz arkadaşlar. Sonra burada ücretsiz Canva'yı kullanın diyor. İsterseniz kendiniz alabilirsiniz parayla ama biz ücretsiz dediğimiz için ücretsiz Canva'yı kullanacağız. Sonra burada Gmail ile veya Facebook'la da girebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz hesapla girebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bütün küçük resimlerimi, bütün şeylerimi burada yaptım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi burada tasarım oluşturuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada YouTube kanal resmi diyoruz arkadaşlar. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada banner resmi, banner yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buradan seçebilirsiniz ama gerek yok. Hatta ben göstereyim burada. Bunu seçip buraya yapabilirsiniz. Veya kendiniz oluşturabilirsiniz bileşenlerden. Mesela ben şimdi kendim oluşturacağım. Ama ilk öncelikle şöyle yapacağız. Google'a geliyoruz arkadaşlar. YouTube banner yapma yazıyoruz. Yazdık arkadaşlar. Buradan görselleri tıklıyoruz. Buradan bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Sonra da gelip burayı çift tıklayıp yüklemelere geliyoruz. Medya, yani dışarı hep bilgisayarınızın içinden bir şey yüklemek istiyorsanız medya yükleyi tıklayın arkadaşlar. Sonra cihaza tıklayın arkadaşlar. Zaten oradan her şey çıkar. Ben masa üstüne attığım şeyi tamam, bir dakika, pardon. Bir dakika, pardon arkadaşlar. Herhalde şimdi olur. Neyse, buradan cihazı tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bunu yükledi. Sonra da bunu buranın içine koyuyoruz. CTRL-Z. Bunu tam kaplayacak şekilde dolduruyoruz her yere arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Şöyle de. Şimdi doldurduk. Bu niçin gerekli böyle yapmamız sebebi? Bu şimdi ortada 1546 423 Desktop Minimum and Mobile. Yani burada telefonda görülen kısım gözükecek. Burada tablet diyor. Tablette gösterilen kısım diyecek. Burada da daha büyüğü gösterilecek. Burada da daha da büyüğü gösterecek. Yani televizyondan girenler daha da büyüğünü gözükecek. Yani banner'ı daha iyi görecek. Yani YouTube kanal resmi daha büyük gözükecek onda. Biz burada sadece Desktop Minimum and Mobile'de yapacağız arkadaşlar. İlk öncelikle ben şekillerden yapmak istiyorum. Siz isterseniz şablonlardan seçip yapabilirsiniz arkadaşlar böyle. Ben şöyle yapacağım. Şunu böyle aldım. Sonra şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben bunu zaten birisinden gördüm. Şöyle uğraşıp uğraşacağız. Yapacağız. Evet, buralar sıkıcı geldi biliyorum arkadaşlar. Burayı geçip geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Ben neyse arkadaşlar, ben durdurayım. Yaptığımda geri döneceğim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar ben yaptım. Siz buradan bunu alıp, yani üçgeni alıp siz de böyle büyütüp büyütüp böyle kendinize göre grafik yapabilirsiniz. Böyle kendi hayal gücünüze bırakıyorum onu arkadaşlar. Siz nasıl şekil yapıyorsanız öyle yapın arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Şimdi de burada ikisini şey yapacağız. Saydamlaştıracağız arkadaşlar. Çünkü arkadaki şeyi görelim ki telefona göre nasıl yapılıyor onu yapalım. Bunu yaptıktan sonra bir dakika, tamamdır. Şimdi buranın üzerine eklentiler yapacağız. Sonra bunların renklerini değiştireceğiz. Hatta bunların renklerini değiştirelim ilk önce arkadaşlar. Mesela ben şunları bir renk skalasına koydum. Mesela şunu şey yapacağım. Sarı yapacağım diyelim. Şunu da şey yapacağım. Ne yapalım? Bunu da şey yapalım. Hadi diyelim ben böyle yaptım arkadaşlar. Biraz kötü oldu ama yine de iyi. <laughs> Şimdi bunların hepsini şeffafla geri de döndürüyoruz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Şimdi buraya eklemek istediğiniz ortaya logo veya buraya istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Ortaya logo, sağa sola, ortaya yazı. Siz bunları yapmanız sizin hayal gücünüze bağlı arkadaşlar. Bunu kendiniz üreteceksiniz, yapacaksınız arkadaşlar. Mesela ben şuraya bir tane logo alalım. Var mı benim demediğim? Ha, mesela teknoloji öğreniyorum logosu var. Şunu şuraya koydum arkadaşlar. Ortaladık.
Bunu böyle yaptık. Bunu ben saydamlaştıracağım ki arkada gözüksün, böyle fon gibi olsun. Üzerine yine yazı yazacağım arkadaşlar. Bunu siz kendiniz ayarlarsınız, ben eminim. Ben şimdi teknoloji kanalıyım. Teknolojiyle ilgili da şablon ara, mesela teknoloji yazsam teknolojiyle ilgili şablonlar çıkıyor ama biz bileşenden şablon yapacağız arkadaşlar. Böyle yapıyor şablon dedim, pardon. Teknoloji, benim kanalım adı zaten teknoloji. Teknolojiyle ilgili resimler bulacağım arkadaşlar. Mesela diyelim robot resmi geldi. Robot resmini şuraya böyle koyalım. Mesela şöyle yapalım hatta. Bir tarafına da şu robot resmini koyalım. Ya, idare edecek bir seviyede olur. Siz zaten bunu uğraşıp kendiniz zaten yapabilirsiniz, hayal gücünüzü bırakıp YouTube banner'ını kendiniz yapabilirsiniz hayal edip. Ben sadece size ücretsiz, programsız bir şekilde Canva'da nasıl banner yapılır onu gösteriyorum arkadaşlar. Sonra bunları şey yapabilirsiniz, saydamlaştırabilirsiniz. Arka fonda gözüksün. Çünkü renkler var ya, biz şimdi burada renkleri kıstık ya, renkler açıldıktan sonra bunlar arkada belki gözükmeme ihtimali vardır. O yüzden saydamlaştıralım ki daha böyle hoş olsun fon. Arkadaşlar şimdi böyle yaptım. Başka şeyler de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim başka ne var? Şöyle bir şey geldi elime. Şuraya küçük küçük şeyler yapabilirsiniz. Yani kanalınız ne ile ilgiliyse onlarla ilgili yapın. Daha da çok izlenir arkadaşlar. Mesela diyelim ben de bilgisayarla ilgili konularda çekiyorum. Bilgisayar ekleyeceğim buraya. Yaptık. Bunu aldık, bunu aldık diyelim. Şöyle yapalım. Küçültelim. Ben biraz saçma yapıyorum ama ben size nasıl kullanıldığını öğretiyorum arkadaşlar. Siz zaten kendiniz kesinlikle yaparsınız arkadaşlar. Hadi diyelim başka yerlere de bir şeyler koyalım. Başka da var mı? Bunları da saydamlaştıralım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bunu da saydamlaştırdım. Şimdi bunları siz daha çok ekleyebilirsiniz veya buradan filan, yani mesela Google'dan araştırıp sevdiğiniz bir banner varsa, yani veya sevdiğiniz bir resim varsa onu böyle yapıp şurada yüklemeleri tıklayıp herhangi bir yere attıysanız buradan bir yerden yükleyip onu banner'ınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra da buraya metin ekleyeceğiz. Hatta bir dakika, renklere göre nasıl gözüküyor arkadaşlar?
Şimdi bu ortada böyle biraz saçma gözüküyor değil mi? Biz televizyona göre yaptık arkadaşlar. Ay, televizyona göre diyorum. Televizyona göre, mobile göre ama %80'ı mobil telefona göre ve bilgisayara göre yaptık arkadaşlar. Yani siz bunu koyduğunuzda direkt mobilde düzgün bir şekilde gözükecek arkadaşlar. Hatta şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şuraya Instagram diyelim. Instagram ekleyelim. Şuraya mesela Instagram'ı ekleyelim arkadaşlar. Şöyle yapıp şuraya metin alıp bir başlık ekleyin deyip gösterelim şunu. Şuraya yazabiliriz ama bir dakika göstereceğim. Hop. Şimdi bunu kıstık. Bu kadrajdan sığdırmamız lazım. Yani şu siyah, daha koyu siyah yeri sığdırmamız lazım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Zaten o arkadakilerin hepsi saydamlaştırdığım için arkada onlar güzel bir fon veriyor arkadaşlar. Mesela benim Instagram hesabım Furkan Dalk 44. Bu burada ekli kalacak. Bunun rengini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sarıyla şey yapmayayım. Farklı bir renk olsun. Siyah olsun. Fark etmez. Ha, buradan da şeyini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle şey yazı tipini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Efekt verebiliyorsunuz. Mesela biz neon verelim. Neon verdi. Bozulma verdi. Ana hat verdi. Gölgeli hat verdi. Eko verdi. Vorgo var. Gölge. Bunları siz zaten kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Ben böyle bırakıyorum. Burada mesela liste yapabiliyorsunuz. Hizalama yapabiliyorsunuz. Aralık bırakabiliyorsunuz. Animasyon da ekleyebiliyorsunuz ama bunu zaten banner yaptığınız için ekleyemezsiniz. Bunu gerek yok. Büyük harf şeyleri de yapabilirsiniz. Zaten bunları biliyorsunuz. Puntosunu da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse ben böyle ekledim. Siz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar kendi kafanıza göre. Sonra bunu yaptıktan sonra başka ne yapacağız? Bunlar da tamam. Sonra bunları açacağız. Şeffafla. Şeffaf yapacağız. Eklemek istediğiniz yazıyı buraya yapıyorsunuz. Mesela ben buradan değişik bir yazı seçtim. Burada ücretsiz yazılar var bu arada arkadaşlar. Benim gibi hemen böyle seçmenize gerek yok. Mesela Hooksale. Bunları seçebilirsiniz. Bunlar ücretsiz. Gerçekten de güzel yazı. Mesela ben şunun ortasını koyacağım. Logonun ortasına. Bu arada yerini tam tutturamıyorsunuz. Geriden bunları saydamlaştırıp böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Teknoloji kanalı. Bir dakika. Biraz düzeltelim. Hatta biz yazalım. O zaten düzeltir. Hatta böyle size büyüteyim. Öyle göstereyim arkadaşlar.
Şimdi böyle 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 yapıyoruz. Hepsini yap. Bunu algılamadı ya. Ben biraz beceriksiz galiba. <laughs> Neyse, yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar banner yapıldı, tamamlandı. Zaten gösterdim videoda. Nasıl indirileceğini şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Buradan indir seçeneğini tıklıyoruz. Sonra PNG olarak öneriyor. Sonra indir diyoruz. Buradan indirdiğini gösteriyor. Az önce bir deneme yaptım zaten. Sıkıntı mıkıntı var mı? Yokmuş. Sonra buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Banner resmimiz tamamlanmıştır. Bunu ne yapacaksınız arkadaşlar? YouTube'a atmak istiyorsanız YouTube Studio'dan marka bilinci özelleştirmesine girip oradan değiştir seçeneğini tıklayıp veya ekle seçeneğini tıklayıp banner resminizi, yani YouTube kanal resminizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benim elimden gelen bu. Ücretsiz ve programsız bir şekilde nasıl banner yapılır onu gösterdim. Bu arada linki videonun altındadır. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapıp yapamadığınız bir şey varsa yorumlarda yazıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.